Merhabalar. Bu videomda korkulan ülke olan El Salvador'da yaşadığım olayları anlatmak istiyorum. Panama'da yaşadığım için Latin Amerika'da birçok ülkede iş yapma ve gezme imkanım oldu. Panama'dan sabaha karşı uçağa bindim ve iki saat sonra El Salvador'da oldum. Saat sabahın yedisiydi ve ülkeye giren sadece iki kişiydik. Bir tane de Alman bir kız vardı ve geldiğim uçağın gerisi aktarmaydı ve çok şaşırmıştım. Ülkeye giriş için yaklaştım ve göçmen polisi ile sohbete başladık. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Neden Salvador diye ilk soru geldi ve ben de tatile geldim dedim. Nerede kalacaksınız? Buyurun rezervasyonum dedim. Baktı baktı bekletti. Sonra masanın altındaki bir tuşa bastı ve orada film başlamıştı. Anladım ki içeriden birileri gelecek ve sorgu başlayacak. Omzumda bir an el belirdi ve beyefendi bizimle gelir misiniz dedi. Ben de arkamı döndüm. İkişer metre tipler ve Interpol yazıyordu. Tabii ki gelirim ama nereye gidiyoruz dedim. Ofise dedi. O arada diğer gişedeki Alman kızı da sorguya aldılar. Ofise geldik ve soru başladı. Neden Salvador? Ben de kız arkadaşımın yanına tatile geldim dedim. Kız arkadaşın kim dedi. Ve kız arkadaşım da Amerika'dan gelmişti ve kapı önünde bekliyordu. Beklerken tesadüf onu da görmüştüm. Havaalanı çok küçük olduğu için kız arkadaşımı görme şansım oldu. Ve ben de kendisi hatta dışarıda bekliyor dedim. Yok kimse dediler. Ben de kameradan bakarsanız eğer görürsünüz lütfen dedim. Biraz inatlaştılar. Ve daha sonra sert sorular gelmeye başlamıştı. Telefonumu ve iPad'imi aldılar. Ben de onlara bakmaya hakkınız yok dedim. Türk konsolosunu arayacağım dedim. Arayamazsın dediler. Sakince tamam siz nasıl isterseniz dedim. Kargaşa çıkarmak benim için iyi olmayabilirdi. Valizi iyice açtılar. Tek tek uyuşturucu, hap var mı diye aramaya başladılar. Ben de sakince izliyorum. Uyuşturucu kullanıyor musun diye sordu. Hayır dedim. Sigara bile içmiyorum. İstediğiniz testi yapabilirsiniz dedim. Türk'ün ne işi var Salvador'da dedi. Ben de benim pasaportum ile üç ay iznim var. Vizesiz dedim. Ve ben tatile geldim kız arkadaşımla. O da bana insan kaçakçı mısın diye sordu. Ben de gülerek cevap verdim. Şaka mı yapıyorsunuz diye. Ama şaka yapar gibi hareketleri yoktu. Sonra beni ofis önünde beklettiler. Ve sonra kız arkadaşım geldi. Onu da sorguya çektiler. Ve neden Türk arkadaşım var diye soruyorlardı ve ben de bunları duyuyordum. O da bağırarak size mi soracağım dedi ve tartışma başlamıştı. Yaklaşık on dakika konuştuktan sonra en sonunda Salvador Göçmenlik Bürosu geldi ve beni üç gün sonra çıkış yapacağım bir kağıt imzalattı.
Ben de merak etmeyin, bu kağıdı imzalarım ve bir daha bu ülkeye gelmem dedim. Ve sonra bıraktılar. Aynı muamele Alman kız için de yapılmıştı. Kısacası ilk girişte büyük sorun olmuştu. Ama ülke gerçekten güzel, sıcakkanlı insanlara sahip ve turizmi güzeldi. Ve ben oraya eğlenmeye gitmiştim ve hiçbir şey eğlenmeme mani olamazdı. Sizlere El Salvador'daki gidilecek turistik yerleri paylaşmak istiyorum. El Salvador normalde birçok gezginin gözden kaçırma eğiliminde olduğu bir destinasyondur. Ancak sunabileceği çok şey vardır. Eminim turistik yerlerini çok beğeneceksiniz. Lago Coatepeque, Coatepeque. El Salvador'da Santa Ana şehrinin on sekiz kilometre güneyinde yer alan volkanik kökenli bir göl. Deniz seviyesinden yedi yüz elli metre yükseklikte bulunur ve yüz on beş metre kadar derinliğe ulaştığı söyleniliyor. Yaklaşık yirmi beş kilometrelik bir alana sahiptir ve gece hayatının bol olduğu güzel su sporlarının yapıldığı bir göldür. İkinci yer, Mayaların yerleşim döneminden kalma Arkeolojik Park Tazumal, Tazumal. Ve sizlere şimdi üçüncü turistik bölge Volcán de Izalco, Volcán Santa Ana y Cerro Verde. Hepsi yan yanadır. Üçü bir arada. Playa El Tunco, Playa El Tunco. Sörfçülerin büyük ilgi odağı. Wow, hermano, es un tipo perfecto. Bu turun kısaca özeti, gerçekten ilk giriş harici çok güzel geçti. Hiçbir tehlikeye de rastlamadım ve bir tehlikeli ülke olarak da görmedim. Daha tehlikeli ülkelerde de bulundum. Gastronomisi de çok güzel. Casamiento yemekleri, pişmiş muzları, pupusaları, ayrıyeten de quesadilla tatlıları gerçekten çok güzel. Beğeneceğinizi de umuyorum.
Latin Amerika ülkelerine eğer tek başınıza seyahat edecekseniz Türk konsolosluklarından acil numaralarını isteyebilirsiniz. Size her zaman faydalı olacaktır. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer abone olmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.